SOBU Akademi'ye hoş geldiniz. Sorularburada.com sizin siteniz. Esselamu Aleyküm sevgili öğrenciler. SOBU Akademi bünyesinde verilen Kur'an bilgisi ve Kur'an tarihi dersine başlıyoruz. Birinci ünitenin dördüncü videosuyla devam ediyoruz dersimize. Kur'ân'ın Mushaflaşma Süreci. Kur'ân'ın Mushaflaşma Süreci deyince şu 5 madde aklımıza gelmelidir. 1. Kur'ân'ın ezberlenmesi. 2. Kur'ân'ın yazılması. 3. Kur'ân'ın cem edilmesi, toplanması. 4. Kur'ân'ın çoğaltılması, istinsah edilmesi. 5. Kur'ân'ın harekelenmesi ve noktalanması. Kur'ân'ın ezberlenmesi deyince aklımıza iki şık gelmelidir. Bu birincisi Hazreti Peygamber'in ezberlemesi, ikincisi sahabelerin ezberlemesi. Hazreti Peygamber'in ezberlemesi Alak suresiyle başlamıştır. İlk gelen sure Alak suresidir. Onunla başlamış Allah'ın Resulü ezberlemeye. Allah'ın Resulü Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla gelen ayetleri ezberler, sonra tebliğ ederdi. Ve bunu unutmamak için de tekrar ederdi. Ramazan ayı geldiğinde Cebrail peygamberimize okur, Peygamberimiz Cebrail'e okur, karşılıklı hatim yaparlardı. Peygamberimizin vefatı yaklaştığı zaman o yıl Ramazan ayında iki kere hatim yapmışlardır, birbirlerine okumuşlardır. Kur'ân'ın ezberlendiğine dair Kıyamet suresinde Yüce Allah şöyle buyurur. Onu hemen okumak için dilini kımıldatma. Onu toplamak ve okumak bize düşer. O halde biz onu okuduğumuzda sen onun okunuşunu takip et. Yine Ala suresinde Yüce Allah şöyle buyurur. Sana Kur'an'ı okutacağız. Allah'ın dilemesi dışında sen onu hiç unutmayacaksın. Hani Allah'ın Resulü unutmamak için tekrar ediyordu ya, korkuyordu ya unuturum diye. İşte Allah bundan dolayı ayet indiriyor. Sana Kur'an'ı okutacağız. Allah'ın dilemesi dışında sen onu hiç unutmayacaksın.
İkincisi, sahabelerin ezberlemesi. Allah'ın Resulü önce kendisi ezberliyor, daha sonra sahabelere ezberletiyordu. Onlara tebliğ ediyordu. Gelen vahiyleri önce erkeklere okuyor, daha sonra kadınlara okuyordu. Okuma yazma bilen sahabeler gelen ayetleri yazıyordu. Okuma yazma bilmeyen sahabeler de namazlarda, vaazlarda gelen ayetleri ezberliyorlardı. O kadar sahabeler ileri gitmişlerdi ki Peygamberimizle beraber kendileri de ezberlemişlerdi. Sanki bir yarış içerisindeydi ezberlemek için Kur'an ayetlerini sahabeler arasında. Ayetleri genellikle sahabeler onar ayet onar ayet ezberlerdi. 10 ayet ezberler, hükümlerini hayatlarına uygular, İkinci grup olan diğer ayetlere geçerdi ve bu şekilde hafızlık kavramı sahabeye yerleşmiş oldu. Kur'an'ın tamamını ezberleyen sahabelere baktığımızda Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Zübeyir, Amr bin El-As, Ubeyd bin Kab, Talha, Sad, Hüzeyfe, Salim, Ebu Hureyre, Abdullah bin Saib, Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa, Hazreti Ümmü Seleme, Muaz bin Cebel, Ebu Zeyd, Mücemmi bin Cariye, Füdale bin Ubeyd, Mesleme bin Muhallat. Bu isimler Kur'an-ı Kerim'i ezberlemişler baştan sona kadar. Sadece bunlar mı? Değil. Biri Maune olayı, Yemame vakasına baktığımızda çok hafızın şehit olduğunu öğreniyoruz. Bundan da anlaşılıyor ki bu ismini zikrettiğimiz kişilerden, şahıslardan başka Kur'an'ı ezberleyen diğer sahabelerin de olduğunu biliyoruz. Burada Hazreti Ayşe annemiz, Hafsa annemiz ve Ümmü Seleme annelerimiz Kur'an-ı Kerim'i ezberlediklerini de unutmayalım inşallah. Aşağıdakilerden hangisi kurra hafızlardan değildir? Sahabeler arasında kurra hafızlardan değildir diye bir soru geldiğinde bunları da ezberlediğimiz zaman Allah'ın izniyle buna benzer soruları yaparız değerli kardeşlerim.
Şimdi de sahabeyi Kur'an'ı ezberlemeye sevk eden belli başlı sebepler nelerdir onlara bakalım. Birincisi, güçlü bir hafızaya sahip olmaları. İkincisi, namazda belli bir miktarda Kur'an okumanın gerekli olması. Üçüncüsü, Kur'an'ın emir ve yasaklarına uymanın gerekli olması. Dördüncüsü, Resulullah'ın Kur'an eğitimi ve öğretimi ile bizzat ilgilenmesi. Beşincisi, Kur'an okuyanlara verilecek sevap ve mükafatın büyük olması gibi nedenlerle sahabeler bunları ezberlemişlerdir.